Merhabalar sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç, ay burcu Yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yengeç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım dokuz gün içinde seni neler bekliyor sevgili Yengeç burcu. Son kez kartlarımı karıştırıyorum. yirmi bir Mayıs ve sonrası için geçerlidir arkadaşlar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Mayıs ve sonrası diyelim. Ama tabii sen ne zaman denk gelirsen o andan itibaren de senin için geçerlidir Yengeç burcu. Şimdi burada bir kılıç onlusu var arkadaşlar. Kartlarımızın tamamını açalım ve bu şekilde yorumlarımızı yapalım bakalım. Burada sen bir şeyi çözüyorsun sevgili Yengeç burcu. Bir sorun, gizli bir sır, gizli bir sıkıntı olabilir. Dediğim gibi kartların tamamını açalım. E, bu şekilde yorumlarımızı yapalım. Bak hem aşk hayatınla ilgili hem de kariyer hayatınla ilgili. Hani burada senin kendi gücünü de fark edebileceğin çok önemli bir sırrı çözmek var açıkçası. Hemen açalım. Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi çok güzel burası arkadaşlar. Bu dokuz günlük süre içerisinde hislerine güvenmen çok önemli olacak senin için Yengeç burcu. Fakat yıldız kartı e, duygusal olarak da bir dalgalanma var diyelim. Bakalım şu kart döndü arkadaşlar. Hemen alalım. Kılıç uşağı. Kader çarkı. Kader çarkı geldiyse sonrası, yani sonraki. Evet bakın kesinlikle sağlık, özellikle sağlıkla ilgili. Ee, şimdi açalım son kartları. Ee, kartların hepsini açacağım <laughs> dedim ama heyecanlı heyecanlı yine anlatmaya başladım arkadaşlar. Son iki kartımı alıyorum. Yengeç burcu arkadaşım için asa altılısı. Burası çok çok güzel. Çok güzel. Yani şurası çok güzel. Ve dünya kartı. Ee, bunun üzerine kart almaya gerek yok. Şimdi sevgili Yengeç burcu ve destenin altında da asa ası çıkmış arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu demek ki hani böyle güçlü ve e, hızlı olabilecek başlangıçlar olacak bu dokuz günlük süre içerisinde. E, bakalım o zaman devam edelim. Ama bak burada bir kalp kırıklığı da var. Yani şunu da e, alacak olursak eğer kılıç üçlüsü. Yani burada asıl e, ana konu ne biliyor musun sevgili Yengeç burcu? Şimdi tek tek anlatacağım konuları ve hatta burçlardan bahsedeceğim ama burada sen bak bir sırrı çözüyorsun ve burada sana engel olmak isteyen kişiler, durumlar, olaylar neyse tüm bunların üzerine güçlü bir şekilde set çekiyorsun sevgili Yengeç burcu. Sağlık, aşk, kariyer, çözülmesi gereken gizli bir şey varsa bunları dokuz günlük süre içerisinde çözeceksin ve sen burada kendi gizli gücünü fark edeceksin sevgili Yengeç burcu. Ve bu da sana bir başarı ve bir tamamlanma getirecek diyor. Bu geçiş o kadar güzel ki arkadaşlar. Senin başarının önünde durmak isteyenler var sevgili Yengeç burcu. Özellikle hava grupları, Kova, Terazi, İkizler, Koç, Aslan, Yay.
Burçlar çok önemli değil ama hani yardımcı olabilmesi için söylüyorum arkadaşlar. Ufak bir aldatılma, kandırılma, kalp kırma. Birileri seni birazcık bu dokuz günlük süre içerisinde üzmek isteyebilir. Zaten hali hazırda üzüldüğün, içlendiğin, kederlendiğin durumlar da söz konusu. Ama bunlar da senin için geçerli olacak. Yani burayı sağaltmayı bileceksin, yumuşatmayı bileceksin sevgili Yengeç Burcu. Şimdi hani kartları daha açar açmaz şey demiştim ya, sen e, gizli bir sırrı açığa çıkartabilirsin demiştim. Burada eğer bir kötü alışkanlığın varsa, bir bağımlılığın varsa sevgili Yengeç Burcu, bu her türlü bağımlılık olabilir. Yani sigara kullanmak olabilir, yeme içme alışkanlığın olabilir, aileden gelen kalıtsal hastalıklar olabilir. Yani burada e, sağlıksız beslenmek aynı şekilde ama psikolojik rahatsızlıkta hani uzun süredir ya böyle yatmak istiyorum, dinlenmek istiyorum, değersizim, yetersizim, kendimi dışarıda hissediyorum dediğin durumlar var. Ve burada bazı ağrılar çekiyor olabilirsin ki geçtiğimiz dört haftalık süre içerisinde, beş haftalık süre içerisinde inişli çıkışlı bu sağlık konularıyla uğraşmış olabilirsin sevgili Yengeç Burcu. Ama artık diyor ki bak burası şifalanacak ve sen E, bu kilit noktayı çözeceksin. Yani bu sağlık sorunu nereden geliyor? Bırakman gereken kötü bir alışkanlık varsa eğer, varsa eğer ama bunun farkında değilsen eğer artık bunu fark edeceksin. Fakat bazı yengeç burçları buna direnebilirsiniz arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Sözel olarak da ya da karşına çıkan olaylar, okuduğun bir metin, yazı da olabilir. Hani bir şeyler zaten seni tetikleyecek. Diyecek ki hani bak bu sağlık problemi var ama sen bunu yaptığın için bunu yaşıyorsun gibi. Hani bu bir kişi vasıtasıyla da gelebilir. Özellikle seni çok seven e, biri tarafından, hani sana duygusal olarak e, hisleri olan aileden biri olabilir. Çalışma arkadaşın olabilir, eşin olabilir, partnerin olabilir, çocuğun olabilir. Hani bak bunu yapma, bunu yaptığın için bu sağlık problemini yaşıyorsun gibi, tamam mı? Ee, burada stres de var aynı zamanda sevgili Yengeç Burcu. Bazılarınız gerçekten hani uzun süredir, hatta beş senedir arkadaşlar, beş aydır, beş senedir e, pek çoğunuz dörtlü ve beşli vadelere çok baskın verdi. Pek çoğunuzda da onlu vadelere baskın verdi. Yani burada bel rahatsızlıkları, e, psikolojik rahatsızlıkla ilgilenmek, e, bu nasıl söyleyeyim, stres, depresyon denir ya. E, bunlar var ama bunları artık bu süre zarfında aşmak için çok şanslı olacaksın. Hani bırakman gereken bir şey varsa bunları lütfen bırak sevgili e, Yengeç Burcu. Şimdi burada kariyerinle ilgili ve genel hayatınla ilgili seni bekleyen çok büyük bir başarı var. Yani sen burada kariyerinle ilgili de bak, kariyer, aşk, iş dedim ya az önce en başında. Bir sırrı açığa çıkartıyorsun. Ya ben bunu da yapabilir miymişim? Bunun da üstesinden gelebilir miymişim? Her şeyden önce yıldız kartı zaten benim için başlı başına bir ilhamdır arkadaşlar. Burada sana Büyük bir ilham gelecek. Kendine olan güvenin yerine gelecek sevgili Yengeç Burcu ve burada kendine olan güvenin, azmin, zaferin, başarma hissin yerine geldikçe başkalarına da dokunmaya başlayacaksın. Başkalarına da şifa vermeye ve başkalarına da yardımcı olmaya e, başlayacaksın açıkçası. Ve burada e, iş hayatınla ilgili kazanç getirebilecek bir yatırımdan, bir projeden, bir fırsattan, bir işbirliğinden bahsediyor. Şimdi burada sezgiler çok baskın zaten yani. E, Kupa Kralı, Kupa Kraliçesi, sezgilerin, gördüğün rüyalar, bunlara çok güven. Bunlar seni asla bu dokuz günlük süre içerisinde yanıltmayacak sevgili Yengeç Burcu. Anlatabiliyor muyum? Ama eğer psikolojik sağlık konuların varsa, problemlerin varsa hani burada sana gelen hisleri iyi dengelemek çok önemli olacaktır. Çünkü böyle de bir etki var. Evet hani ben kendimi kötü hissediyorum, psikolojik olarak iyi hissetmiyorum diyorsan her hissi de doğru değerlendirme. Çünkü hani bu birazcık şüpheye de kayabilir. Bu da bir diğer uyarıydı arkadaşlar. Zorluk var ama bu senin başarına engel değil. İster kişiler olsun, ister olaylar olsun, hiç fark etmez. Şimdi burada seni bekleyen büyük bir başarı var. Yani burada e, var ama burada egona dikkat etmen lazım. Evet ben bunu yaptım, ben bunu başardım, ha ha ha, işte bak bunun üstesinden geldim, ha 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 gibi hani böyle e, yanıltıcı egolar diyelim arkadaşlar. Bunlara düşmemen lazım. Tamam mı? Hani burada çok da fazla hayalci olmamak, hani burada hisler dedik ya, sudan bahsettik. Çok da fazla hayalci olmamak çok önemli. Şimdi e, önemli çünkü bu sana birazcık hani kayıp da yaşattırabilir. Yani kendi engelin kendin de olabilirsin. Bir diğer uyarı bu sevgili Yengeç Burcu. Şimdi burada direkt kılıç onlusuyla başladık ya arkadaşlar. Bak geçtiğimiz on aydır, on haftadır, beş aydır, yani bazılarınız için daha da uzun ama bu daha çok şimdi geçtiğimiz on aydır, on haftadır. İçinde yaşadığın, zorlandığın bir durumdan bahsediyor. Yani iş yerinde bunalmış olabilirsin, e, iş yerinde çalıştığın kişilerle ters düşmüş olabilirsin. Burada bir zorlanmak var. Aynı zamanda seni üzmek isteyen, hani motivasyonu aş, bu bir olay da olabilir arkadaşlar. Tabii ki hani enerji akışını yorumladığımız için, genel, yani genel bir yorum olduğu için bu enerjiler herkesin hayatında farklı bir şekilde tezahür edecektir. Bir kısım Yengeç burcu arkadaşlarım İşinden memnun değildir. Başkasının emri altında çalışmak seni mutlu etmiyordur. Hani başarılısın, hırslısın, hedef odaklısın, açılmak istiyorsun ve genişlemek istiyorsun. Fakat içinde bulunduğun yer ya da alan, durum, oturduğun yer de olabilir. Şartlar buna müsaade etmiyordur sevgili Yengeç Burcu. Bu seni birazcık üzüyor olabilir. Bir kısmınız içinse almış olduğun bir haber seni üzmüş veya üzecek olabilir arkadaşlar. Bu da önümüzdeki üç dört günlük süre içerisinde belli olacak açıkçası. Şimdi burada zaten ben seni çok hırslı görüyorum. Yani burada seni rahatlatabilecek bir şeyin eline geçmesi, bir paranın eline geçmesi. E, evet bununla ben işimi halledebilirim, mutlu olabilirim diyebileceğim bir para eline geçecek. Ama Şöyle de bir mesaj var. Aşırıya kaçmamaya dikkat et. Para harcama konularında paranı tutman lazım. Enerjini harcama noktasında enerjini tutman lazım. Yani burada adım adım ilerlemek çok önemli olacak sevgili Yengeç Burcu. Bir tatminsizlik, bir mutsuzluk var. Bunu da iyi dengelersen burada zaten sana çok güzel bir başarı var. Yani ana uyarıcı temel, ben direkt onu aldım. Abartıya dikkat et sevgili Yengeç Burcu. Tamam mı? Abartıya dikkat et. Yani maddi hırsların ya da fazla gücün esiri olmamaya dikkat et. Çünkü bu dokuz günlük süreç öyle değilim diyebilirsin. Evet. Ama bu dokuz günlük süre içerisinde bu hırs sana çok böyle e, baskın gelmeye e, başlayabilir açıkçası. Ama zaten burada bir mutsuzluk var. Hani başkalarına bağlı çalışmak istemiyorum. Ya da hani ben burayı bırakacağım ya da bu kişiyi bırakacağım ama üzmek istemiyorum diyebilirsin sevgili Yengeç Burcu. Üzmek istemiyorum. Yani burada senin özgürlüğünü engellemek isteyen, başarını engellemek isteyen, yaratıcılığını engellemek isteyen her şeyden ve her yerden kaçmak istiyorsun açıkçası. Bunu da zaten başarabileceğini söylüyor. Şimdi burada zaten sen doğru bir yolda, yani benim gördüğüm kadarıyla düşüncesel olarak, hissel olarak, iş yapış şekli olarak doğru bir yolda ve doğru bir süreçte olduğunu gösteriyor. Yani burada bir değişiklik var ama arkadaşlar. Belki bazılarınız oturduğunuz yerden gidecek olabilirsiniz. İş değiştirecek olabilirsiniz, şube değiştirecek olabilirsiniz ya da yapacağınız iş e, şeklini değiştirecek olabilirsiniz açıkçası. Şimdi burada çalıştığın yerle ilgili pek çok Yengeç Burcu arkadaşım oraya karşı güvenin sarsılmış olabilir. Tamam mı? Hani bunlarla ilgili bahsettik ama ben burada direkt genel etkide şunu görüyorum. En başta bir şey söylemiştim ya, gizli bir şeyi açığa çıkartabilirsin. Sen burada umulmadık bir başarı elde edebilirsin. Evet, gizli bir şeyleri açığa çıkartabilirsin. Kendi içindeki gücü de keşfedebilirsin. Zaten yani hani asa altılısı, yıldız kartı, dünya kartı. Ama denge çok önemli. Hani bir şey durdum, öğrendim, söyleme mesela dengeli bir şekilde bir fikir e, buldun ya da bir şey oldu. Hani bu da seni başarıya götürebilecek bir etki. Onu sakin bir şekilde ilerlemek. Yani umulmadık kariyer sorunlarını çözebileceksin. Yani burada sıkıntı ne varsa bunların üstesinden gelebileceksin. Sağlık, aşk, kariyer, bu çok güzel. Yani senin için genel akış çok güzeldi. Şimdi bakalım Emma'nın günlüğünü alalım arkadaşlar. Uzun süredir bu kartları hiç almamıştım. Bakalım nedir diyelim. İdrak ve aydınlanma, işte bu. Bir fark ediş var. Bir şeylerin farkına varmak var. Ha işte evet bu yüzdenmiş gibi bir durumla karşılaşacaksın.
Ve yalan. Bazı yalanlar var sevgili Yengeç Burcu. Bunlar açığa çıkabilir. Bunun da farkına varabilirsin. Ana temaları, ana mesajları alıyoruz arkadaşlar. Dalgın ve düşünceli. Zaten burada psikolojik olarak da kendini kötü hissettiğinden bahsetmiştik. Dalgın ve düşünceli olabilirsin. Bunlara karşı dikkat et. Ve kendini bulmak. Evet bak zaten günün sonunda tacını takıyorsun ve kendini buluyorsun. Yani burada bakın hani diğer kartlardan ben alsam da sürekli söylediğim şeyleri kartlar tekrar ettiği için ama yine de teyit amaçlı alıyorum arkadaşlar. Ve günün sonunda kendini buluyorsun, bir sırrı çözüyorsun, bir gücü açığa çıkartıyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bu çok güzel. Şimdi diğer destemizden de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. üç ayrı kart çekeceğim. üç ayrı kart. Sen kendi kartını seç. Bakalım dokuz gün içerisinde akacak olan ana enerji nedir diyelim. Şimdi ilk kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. dokuz gün içinde senin için akacak olan enerji nedir? Niyetini al ve kartını seç sevgili Yengeç Burcu. İlk kartı seçenler. Şaşıracağım bir gelişme var dedi. Çok şaşıracağım bir gelişmeyle karşılaşacaksın. İlk kartı seçenler. İkinci kartı seçenler. Hakkını savunmak, hakkını savunman gereken bir durum ile karşılaşacaksın. Ama neticede zaten zafer var, onu biliyoruz. Üçüncü kartı seçenler, kafada bulutlar dolaşıyor. <laughs> Yani buradaki bu dalgın düşünce de e, o sana gelmiş olabilir. Üçüncü kartı kim seçiyorsa. Hani bu dağınıklığa da birazcık dikkat etmekte fayda var açıkçası. Bu muhtemelen yaşadığın e, o sağlık konusundan ya da bağımlılığından kaynaklı olabilir. Hani onların açıklamalarını yaptık. Zaten neticede burada hani bir e, aydınlanmak var. Hani bir şeyleri bulmak var sevgili Yengeç Burcu. Peki enerji akışlarım bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Videonun yorum kısmına gizli gücümü fark ediyorum, bütün gizemleri çözüyorum yazabilirsin sevgili Yengeç Burcu. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Ya da mavi yeşil kalp koyabilirsin. Her zaman o artık böyle bir şey e, demirbaş haline dönecek arkadaşlar. Ya da güneş emojisi koyabilirsin. Görüşmek üzere. Hoşça kal.